Oraya kaka yapmaya gidiyor herhalde.
Ya.
Demin orta, oradan topladım kakalarını.
Öğrenmiş. İlk saniye.
Çok sevimli ya maşallah. Reyhan kulağını yendi. <laughs>
Full Reyhan'ın kucağına gidiyor.
Evet, Reyhan çok seviyor.
Çok alışmış.
Çok alıştı ona.
Bir de böyle kameraya yaklaştı ya, poz veriyor.
Aa, parmaklarını yalıyor.
Evet. Anam.
Bunu Reyhan'a da gösterelim. <laughs> Tavşan <laughs> göçürüyordun gün neredeyse. Doymuş. Marulların uçlarına bak. Tavşan yemiş.
Pıtı pıtı diye yemiş.
Hala da yiyor bak.
En çok marul, hıyar, havuç.
Yeter.